Özel Harekat Başkanlığı'nda Operasyon Köpekleri Grup Amirliği bulunuyor. Peki burada ne yapılıyor? Hemen onu da hem gösterelim hem de anlatalım. Ee, özel harekat timlerinin özel operasyon köpekleri ve iz takip köpekleri burada yetiştiriliyor. Evet, şimdi özel harekatın ihtiyaçlarına göre kendi köpeklerini kendileri eğitiyor. Öncelikle grup amirliği hakkında bir bilgi alabilir miyiz?
Evet, operasyon köpekleri grup amirliği olarak özel harekatın icra ettiği operasyonlarında e, kullanmak üzere köpekler yetiştiriyoruz. Burada operasyon ve istakip branşlarında köpekler yetiştiriyoruz. Operasyon köpeklerimiz yavru dönemlerinden itibaren eğitime tabi tutuluyor. E, burada kam- tamamen özel harekat kamuflajıyla birlikte büyütülerek bizlerle, yani bir köpekten ziyade bir tim personeli şeklinde eğitim alıyorlar. Siz dışarıdan bunu köpek olarak görüyorsunuz ama bu bizim için timimizin bir parçası ve bizim için bir silah niteliğinde. Dostumuz, kahramanımız diyebilirim. E, yavruluklarından itibaren periyodik olarak e, günün her saati, günün her dakikası bizlerle birlikte envanterimizdeki bütün silah ve araç teçhizat gereçlere alıştırılarak bütün bu e, yaşadığımız arbedeler olsun, operasyon anında gerçekleşebilecek şok durumlarına adapte edilerek e, en zor şartlara alıştırılarak eğitim alıyorlar. Bunun sonucunda e, bazı testlere tabi tutuluyorlar. E, ta, tabii bu testler yavruluklarında da ilk başta eğitime alınmadan önce belirli testlere tabi tutularak eğitime başlanıyor.
Nedir bu testler?
E, eğitimlerin sonunda da yine belirli testlere tabi tutuluyor. Bu testler köpeklerin sosyalizasyonu, agresyonlarının ve kondisyonlarını kapsıyor. Bu testleri geçen köpeklerimiz sertifika alarak illerde görevlere hazır hale getiriliyor.
Peki iz takip köpekleri?
İstakip köpekleriyle arazide, genelde arazi şartlarında terörist unsurların bıraktığı materyallerle onların e, aranmasına ve bulunup imha edilmesine yönelik çalışmalar yapılıyor. Yine bu köpeklerimizin de burun duyularından yararlanıyoruz.
Ben daha önce şahit oldum. E, kayıp şahısların aramasında da bazı noktalarda devreye giriyor. E, genel anlamda iz takip köpeği nasıl oluyor? Nasıl anlıyorsunuz bunun iz takip köpeği olduğunu?
Köpeğimiz doğduğundan itibaren bazı testler var. Bu testleri yavruluk dönemlerinde köpeklere uyguluyoruz. E, burun duyusu daha gelişmiş olanlara ayırıyoruz. Bunun neticesinde yine e, arazi şartlarında olsun, şehir içi şartlarında olsun köpeklerimize belli başlı arama teknikleriyle canlı şahıs kokularını e, aratarak bunların e, buldurulma yöntemiyle arazide de yine terörist şahsın ya da kayıp şahsın bıraktığı materyal veya e, arazide bunların bıraktığı kokulara yönelik e, köpeklerimizle birlikte arama çalışmaları yapıyoruz. Eğitimlerinde de E, uzun bir süreç eğitimden geçiyorlar. Bu süreçte de köpeklerimiz yine dediğim gibi e, burun duyuları gelişmiş olanları seçerekten biz de bu köpeklerin burun duyularını biraz daha ileriye taşıyarak, geliştirerek görev köpeği olması haline getiriyoruz.
Özel operasyon köpeklerinde geri dönersek, ben bugün rehine oldum. Bir e, rehine kurtarma operasyonunda. E, cidden çok heyecanlandım. Hatta bir arada korktum çünkü köpek gerçekten çok güçlü. Kapıyı kırarak adeta içeri giriyor.
Yani e, aslında operasyon anında istediğimiz şok ve e, o efektif sahneyi köpeklerimiz ilk başta hedef şahsa yaşattığı için e, bize büyük bir kolaylık sağlıyor. Bu sayede de biz hızlı bir şekilde operasyonu icra edip e, hedef şahsı çok çabuk bir şekilde etkisiz hale getirebilme imkanına sahip oluyoruz. Bu da bizim için büyük bir avantaj.
Peki bir de şeyi soracağım. İçeri girdiğinde yani e, bir iki saniyelik bir şey var. Yani mesela benim rehine olduğumu onun şeyi nasıl algılayabiliyor ya da bu eğitimle mi oluyor?
Eğitimlerimizde köpeklerimizi silaha şartladığımız için, elinde silah olan şahsı hedef şahıs olarak gösterdiğimiz için her daim eğitimlerde onu kafasında şartladığından dolayı e, operasyonda da zaten o tim ruhuyla girdiğimiz zaman biraz da bizim psikolojimizi hissettiğinden dolayı e, doğrudan hedefe yöneliyor. E, o silahı, silahı gördüğü zaman onun hedef olduğunu ayırt edebiliyor. Yani bunu eğitimlerde belki on binlerce defa yaptığımızdan dolayı köpeklerimizde e, köpeklerin geneli şartlanmaya dayalı olarak öğrendiği için bunu bir süre sonra artık bir robot gibi, makine gibi e, hedefi tespit edip etkisiz hale getirebiliyor.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.